Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelen Buz Diyarı seti ve işgalci seti için sandık açılımı yaptık. Onu izleyeceğiz. Şimdiden kanala bir like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi videomuza geçelim.
Envantere gir, orada bende bir tane var ya, oradan hemen kullan da çıkarsın.
Ha tamam. Evet, şöyle geldik. Melih Bey'in hesabına hadi bakayım. Bir tane destansı amblemimiz var. Helal. Evet Melih'ciğim, ne diyorsun? beş bin dört yüz on üç U C'ye bu seti alır mıyız?
Vur kanka, buz diyarı gelsin.
Helal. Aa, üretim ilerlemesi bak dolmuş zaten. Şöyle o zaman garantiye alalım mı diyeceğim de aynı paraya geliyor zaten, aynen. Nerede bu animasyonu geç? Burada. Hadi be oğlum, illa yani kırkta mı alacaksın? Bak illa kırkta alacak ha. otuz sekiz burada vermezse garanti de verecek.
Hmm.
Vallahi vermedi. Helal lan sana. Tamam. Olduk iki parça. Geçli mi vurayım?
Kanka hiç değişmez, vur gelsin.
Çünkü çünkü çok geç geliyor ya. Şöyle vurup bırakacağız. Helal. Kanka çok sık almamız lazım. Çok sık almazsak <laughs> sıkıntı.
Sağ olsun kanka, gelmezse ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Şöyle totemler motemler yapalım mı? Ya
Toteme gerek yok ya, bam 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 vur dayı.
hadi ya hak. Ver oğlum. Aa, hep garantiye bırakıyor. Biz böyle bir şey alamayız ki anasını satayım bu U C'ye. Önde verdi. Oo güzel, iki tane verdi. Tamam. Bu bizi bir tık rahatlattı.
Güzel.
Şimdi animasyonu bir geçip şöyle bir kendi kaderine bırakalım bakayım. Yok. Şuradan avantajların da olmuş. Buradan da bir taş geldi.
Hmm.
Helal.
beş oldu iyi.
Kaç oldu? beş oldu.
dört K'mız var kanka da.
dört K'mız var. Daha çok K'mız var ama gelmezse sıkıntı. Oğlum bir erken ver lan. Hadi be oğlum. Bak illa garantiye bırakıyor. Garantide iki tane vermesi yok mu?
Animasyonu geç deme.
Aynen bıraktım, kendi kendine gitsin bakayım. Ne yapacak?
Aynen.
Helal lan sana. İlla sonda verdi ha bak. Son. Sondan bir önce. <laughs> Şaka gibi.
<laughs>
Oğlum versene. Ya büyük ihtimal taş yetebilir de sadece seti alırsın ama tava mava bir şey gelmez gibi. Ver bize bir destansı ya.
Kanka kaskı da alalım ya.
Yani kaskı da istiyoruz, onu da versin.
Burada vermesi lazım aslında da kaskı ya.
Evet, herkese çıkıyor.
Şaka gibi vallahi. Bak iki tane ver ödeşelim. Hadi. Şerefsiz. Sıkıntı Melih'cim, ne yapacağız?
Kanka bas, yapacak bir şey yok ya. O kadar e, yani.
Yok basıyoruz basıyoruz da abi vermiyor ya. Güzel.
Güzel.
Erken verdi herhalde. Aynen bunlar ilerlemeye sayacak. Hadi. Şuradan bir set alsan bayağı karlı çıkacaksın. Güzel. Yeniden erken verdi. Süpersin yavrum. Yapma be oğlum. Erken ver. Güzel. Erken verdi yine.
Kanka verir vermesine de işte bu kaskı gen kötü verse.
Aynen. Yapma be oğlum.
Kaskı vermiyor kaskı.
otuz yedi olacak. Erken verirse bakalım. İnşallah verir. Şöyle bir geçi kapattım. Şunu veriyor ya bak, bu bizim biraz şansımızı götürüyor ya. Bomboş geçti. Helal lan sana oyun. Taşımız geldi. Erken gelsin bari ya. Güzel, erken geldi. Bir tane daha vermen yok mu? Diyeceğim de gördüm, bir tane verdi. Ya biz bunu ne yapalım arkadaş?
Ya ne yapalım cidden yani al. Kanka iki taş lazım.
İki taş gelir kanka, bak erken geldi, güzel. Ya şeyin çıkması lazım ya. Bir tanesinin bedavaya çıkması lazım. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Ya bunu ne yapalım abicim?
Abi iblisine şimdi neyse.
Vallahi bunu şunu ver işte ya.
<laughs> Vallahi iblisine yani.
Hay senin iblisine be. bin üç yüz kaldı.
Vur kanka.
beş kere altı kere altı çıkmıyor bile. Güzel, erken geldi. Seti aldık ama kaskı alamıyoruz. Kask için dört tane lazım. Çok zor. İkili ikili vermesi lazım. Ya da buradan vermen lazım.
Aynen.
Animasyonu bir kapatıp bir yavaşlatalım. Hadi oğlum. Verirsin lan şu kaskı. Taş verdi. Güzel. Vermedi. Hmm, üç kere daha. üç tane lazım.
Hmm.
Kaskı ver. Gidelim. Kaskı ver. Kaskı ver. Allah'ın belası. Vermedi. Taş da vermedi.
Hmm. Var var.
Hı, ya sonradan da alınır da. Bilemedim.
Aynen alınır, onda sıkıntı yok da. Vay almışken hepsini birden al ha.
Ve versin yani şuradan bedavaya versin gidelim ya. Hadi be oğlum.
Ya millet dört K'ya neler çıkarıyor, biz beş buçuk K'ya. Aha. Hadi bakayım.
Ananı çok iyisin. <laughs>
Hadi bakayım. İşte bu ya.
Çok iyi ya.
Güzel. Çok iyisin oğlum. Bir, bir de ardından kask mask vermedi mi?
Helal olsun.
Yok. Yeter dedi bu kadar. Son anda Melih.
Hadi hadi sonuna da kanka bir vurdun kardeş bir tane hadi. Hadi lan.
Hadi oğlum burada da kaskı verdin ya da seti verdin. Seti verirse daha iyi de. Şansın açıldı ama daha vermez ya. Yok daha vermez. <laughs> Aha hadi.
<laughs> Aa, çok iyi.
Hadi.
Helal lan sana Yusufi. beş K'ya beş K'ya işgalciyi aldık.
Vallahi
Buz diyarını aldık. Buz kaskını aldık. Dayı daha daha ötesi yok bence bu açılmanın.
aynen. Tabii canım daha ötesi yok.
Bence daha ötesi yok. beş K'yı kimse alamamıştır bunları.
Oğlum çok iyi lan bak yemin ediyorum üzüldüm, böyle bir içimde bir sancı oluşmuştu ki. Vallahi.
otuz yedi. Aa, kanka şey yap. üç kere daha vur da şeyi al.
Ha, aynen bir tane de taş alıyorsun. Doğru. Erken ver.
Ka- kanka bir şey söyleyeyim mi? on iki miydi?
Bas basıyorum.
Aynen. Bas bas.
Aynen on iki idi.
on olsaydı şeyin işgalcinin maskesini de alırdık. Tamam okey.
Ee, on iki iki kalıyor. Onu haftalıktan falan alabilirsin diyeceğim de nasıl? Ee,
Yo alırız ya. Yükleriz yine, sıkıntı yok.
<clears throat> bakayım ee, şurada. Ha, ne var alabileceğin? Tava of tava dokuzmuş.
Yok. Kanka be- hiç gerek yok. O tava şey çıkar ya.
Bence de.
Benim a- yani alırsak kanka buradan şey alırız. Ee, sen getir adını. Şu öbür setlerden birini alırız örümcek ya da ya da onun maskesini al.
Şunun maskesini diyorsun.
Ya yok ya şu setlerden örümcek ya da şu üstteki sağdaki var ya.
üç. Evet. Bu arada bu arada mesela şu taşı ucuza almanın bir yöntemi var.
Onlardan birini alırız.
kırk bir T L'ye haftada bir tane alıyorsun.
Aynen aynen biliyorum onu.
Biliyorsun değil mi onu? Telefon telefonda var.
Aynen biliyorum.
Burada var mı peki? Telefondan gözüküyor da buradan gözüküyor mu?
Burada da burada var mı bilmiyorum. Yani ben geçen duydum. Duydum da.
Ee,
Burada e, burada yok herhalde. Telefondan alabiliyorsun onu.
telefonda var o zaman. Ben telefonda görmüştüm çünkü.
Aynen aynen telefonda.
Aynen. Emülatörde yok. İyi iyi valla
Buz diyarını da al kanka.
tertemiz. Seti alalım mı diyorsun?
Tabii ya. Yani kanka ben öbürlerine baksana.
Yani daha basarsan alma diyeceğim de gelebilir hani. Ama daha basmayacaksın herhalde daha bir şeye.
Kanka çok yok kanka hayır ne olur e, şey yaparsak en kötü yani şimdi on dört tane taşımız var ya o- şey yaparım şu işgalcinin maskesini üç kere e, al, şey çıkartırız, kristal çıkartırız anca öyle alırım yani onun da bitti mi basmam daha yani.
Aynen. Hmm, tamam. O zaman alıyorum bunu.
Al kanka al. Buz diğer seti.
Buz diyarı seti. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakayım. Hop.
Ne dersin sana?
Kanka valla umutların tükendiği anda.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? So- doksan artı üçte üç üç tane gol attık ha.
Aynen. Son anda ya baksana işgalci de burada.
Çok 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 iyi.
Hadi iyisin iyi.
Çok iyi çok iyi kanka ya.
<laughs> Vallahi son anda geldi.
Helal.
Aynen aynen iyi. Eline sağlık.
Senin de.
Ne oldu lan?
Evet, video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir kutu açılımında, oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.